Arkadaşlar iyi günler. Şimdi sizlere bir tane elimizde kedi aracımız var. 2022 yeni kasa. Bununla alakalı bir airbag kontrolü yaptık Orçun ustamız tarafından. Airbagleri biz normalde yılan kamerayla açıyoruz. Fakat bunda kemerde direnç olduğu için bunun kontrolünü size biraz sonra videoda göstereceğiz. Burada bir ön görüntülenme olsun istedik. Normal direksiyonu söktüğümüzde ya orijinal parça kullanmışlar fakat çıkma airbag kullanılmış. Kemerlerde direnç mevcut, göğüste kaplama mevcut. Bu tarz araçlardan her zaman uzak durun. Şekilde göründüğü gibi biz aracın komple airbaglerini açıp kemerlerini, dirençlerini, iticilerini, darbe sensörlerini kontrol ediyoruz. Otoeksper.net ailesini takip etmeyi unutmayın. Instagram'da ve YouTube'da bizi takip edebilirsiniz. Arkadaşlar kedi aracımız RSR kayıtlı. Airbaglerini kontrol ediyoruz. Kemerlerde direnç var gördüğünüz gibi. Burası da normal direksiyonu söktük. Araç çıkma parça kullanılmış. Kedi olarak yazıyor. Fakat direkt sisteme aktif bir şekilde yapmışlar. Bu şekilde aracımızın airbag kontrollerini yapıyoruz. Eksper yapmadan araç almayın.